Evet arkadaşlar, hızlı trenle kapışıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi hızlı trene geçmek üzereyim. Ee, hızlı trenimiz maşallah çok hızlı. <laughs> Vallahi billahi ya. Baksana abicim ya. Tır bile geçiyor hızlı tren artık. Ne diyeyim ben abi. Onun adı o zaman hızlı tren olmaması lazım. Ne olması lazım sizce? Ona da siz bence isim bulun. Olur mu? <laughs> Vallahi geçtim ha, baksana. Tabii korna çalayım. <laughs> Güzeldi bu. Ee, İstanbul'a doğru yol alıyoruz arkadaşım. Ee, hayırlısıyla İstanbul'a bugün istirahatteyiz. Yarın işimize bakacağız. Yüklü arabamız. İstanbul Beylikdüzü'ne boşaltacağım sabah. Ee, dolayısıyla bugün istirahat göreceğiz. Ama geç kaldım yani, sonuçta şu an saat ona geldi. Ben hala Sakarya bölgelerindeyim. Buradan çıkacağım, İstanbul'a varmam benim biri bulur. Yeni otobanımız sağ olsun. Öyle bir otobanımız var ki yani Gebze'den e, karşı Avrupa yakasına üç saate gidiyoruz. Yani bence uzatsalar da biraz daha şöyle denizden menizden gidesek olmaz mıydı? Ay.